Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli izleyicilerimiz, bugünkü konumuz ibadet hayatımızda istikrar. Öncelikle şunu söylemek gerekir ki bizlerin, insanoğlunun dünyaya gelme gayesi Allah Celle Celaluhu'ya ibadet etmektir. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de لَقَدْ حَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizlere sayılamayacak kadar nimetler vermiştir. Bu nimetler karşılığında da bizden kendisine ibadet etmemizi ve kendisine kullukta bulunmamızı istemiştir. Ve dolayısıyla bizim dünyaya gelmemiz, gayemiz Allah'a kul olmaktır. Ve bu gayemiz de bir ömür boyu sürecektir. Yani hayatımız Allah'a kullukla geçme karşılığında Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizlere sayısız nimetler vermiştir. Allah'a kulluk yaparken, Allah'a ibadet ederken elbette ki istikrarlı bir şekilde, düzenli, zamanında, vaktinde ve ölüm gelinceye kadar ibadet etmek gerekir. İstikrar bir işi kararlılıkla ve devamlılıkla sürdürmektir. Yani bir işi sadece başlamakla değil, o işi kararlılıkla e, ve devamlı bir şekilde sürdürmektir. İbadet hayatında ise bir ibadeti buluğ çağıyla başlayan ibadet sorumluluğunu ömrümüzün sonuna kadar kesintisiz bir şekilde vakti vaktinde, zamanında, muntazam bir şekilde yapmaktır. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bu konuyla ilgili ayet-i kerimede وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Cenab-ı Hak bizlerden ölüm gelinceye kadar ibadet etmemizi, namaz kılmamızı, oruç tutmamızı ve diğer ibadetlerimizi yapmamızı istemiştir. Yine başka bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Celle Celaluhu وَذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. Sabah akşam Rabbinin adını an.
Buradaki anmak, zikir, Allah'ı e, zikretmek olduğu gibi Allah'a ibadet etmek anlamına da gelir. Çünkü e, Allah'a ibadet etmenin bir başka ismi de Allah'a zikirdir. Çünkü namazın bir başka ismi zikirdir. Bükrete ve asile, yani sabah ve akşam Allah'ın ismini zikret. Yani sabah ve akşam ibadetlerine, namazlarına işaret ettiği gibi bu mutlak anlamda, yani sabah ve akşam hiç durmadan muntazam bir şekilde Allah'a ibadet etmeyi de bize öğretmektedir. Yine Cenab-ı Hak Celle Celaluhu başka bir ayet-i kerimede Ya eyyühellezine âmenü zkurullaha zikran kesira ve sebbihuhu bükreten ve asile. Ey iman edenler, Allah Celle Celaluhu biz müminleri muhatap alaraktan ey iman edenler Allah'ı çokça zikredin ve sebbihuhu bükreten ve asile ve yine onu sabah ve akşam tesbih edin. Bu da bize gösteriyor ki bu ayet-i kerimede sabah akşam hiç durmadan bir ömür boyu ibadetlerimizi istikrarlı bir şekilde yapmamızı Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizden istemektedir. Yine bir diğer ayet-i kerimede ise Cenab-ı Hak Celle Celaluhu diyor ki İnna erselnâke şâhiden ve mübeşşiran ve nezîrâ litu'minu billahi ve rasulihi ve tuazziruhu ve tuvakkiruhu ve tusebbihuhu bukreten ve asîlâ. İnna erselnâke şâhiden ve mübeşşiran ve nezîrâ. Muhakkak ki ey peygamberim biz seni şahit, e, müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Bunu şunun için yaptığını söylüyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. لِتُؤْمِنُوا بِاللّٰهِ وَرَسُولِهِ, Allah ve Resulüne iman edesiniz diye ve tuazziruhu ve tuvakkiruhu ve ona yardım edip ona saygı duyasınız diye yaptık ve tusebbihuhu bukreten ve asile ve yine sabah ve akşam onu, yani Allah Celle Celaluhu'yu anasınız, tesbih edesiniz ve ibadetlerinizi muntazam bir şekilde, istikrarlı bir şekilde yapasınız diye Peygamberi aleyhissalatü vesselam'ı müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdiğini Cenab-ı Hak bizlere bu ayet-i kerimede bildirmiştir. Yine bir başka ayet-i kerimede اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ دَائِمُونَ, o takva sahiplerinin özelliklerinden birisini sayarken Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bu ayet-i kerimede onlar ki namazlarına devam ederler. اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ دَائِمُونَ, onlar namazlarında devamlıdırlar. Yani beş vakit namazı her vaktinde, yani her namazı vaktinde ve her gün durmadan ölüm gelinceye kadar onlar namazlarına devam ederler.
Bu ibadetlerde istikrarla ilgili Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam da bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuştur. Ehabbul a'mali ilallahi edvemuha ve ingalle. Diyor ki Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam, Allah Celle Celaluhu'ya en sevimli olan amel şudur ki edvemuha ve ingalle, az da olsa devamlı olan ibadettir. Burada da Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam yine ibadetlerde istikrara özellikle dikkatimizi çekmiştir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın şu hadisi şerifi de yine namazda özellikle istikrarın önemine vurgu yapmaktadır. Diyor ki Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ve intizaru salati ba'de salati fezalikumur ribat fezalikumur ribat. Diyor ki Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam, namazdan sonra diğer bir namazı beklemek ribattır, ribattır. Yani Allah yolunda nöbet tutma gibidir. Yani bir namazı kıldıktan sonra başka bir namazı beklemek Allah yolunda nöbet tutmak gibidir. Bu da bize gösteriyor ki e, ibadetlerimizde istikrarın önemine vurgu yapmaktadır. Şu hadisi şerifle inşallah e, sohbetimize son vermek istiyorum. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki: La tezulu kadem ibni yevmel kadem ibni abdin yevmel kıyameti hatta yus'ale an hamsin an umrihi fîmâ efnâhu ve an şebâbihi fîmâ ebtelâhu ve mâlihi min eyne iktesebehu ve fîmâ enfekahu ve an ilmihi mâzâ amile fîhi. Peygamberimiz buyuruyor ki bu hadisi şerifte, kıyamet gününde kul şu beş şeyden hesaba çekilmedikçe Rabbinin huzurundan ayrılamaz. Yani şu sayacağımız beş şeyi hesabını vermedikçe kıyamet gününde bir kulun Rabbinin huzurundan ayrılamayacağını Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam haber vermiş. Onlardan birincisi an ömrihi fîmâ efnâhu. Ömrünü nerede tükettiğinden. Birincisi ömrünü nerede tükettiğinden. İkincisi ve an şebabihi fîmâ ebtelâhu. Gençliğini nerede harcadığından. Üçüncüsü ve mâlihi min eyne iktesebehu. Malını nasıl ve nereden kazandığından.
E, dördüncüsü ve fîmâ en enfegahu, ve onu nereye harcadığından. Beşincisi ise ve an ilmihi mâzâ amile fihi, ilmi ile amel edip etmediğinden sorulmadıkça bir kulun Rabbinin huzurundan bir yere ayrılamayacağını Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere haber vermiştir. Bu okuduğumuz ayet-i kerimeler ve hadis-i şerifler bize gösteriyor ki bir müminin bir ömür boyu bıkmadan, usanmadan, zorlukta da, bollukta da, hastalıkta da, sağlıkta da ibadetlerini istikrarlı bir şekilde e, yerine getirmesinin e, ne kadar önemli olduğunu, Rabbimizin bizden bunu istediğini, Peygamberimizin de bunu haber verdiğini bizlere göstermektedir. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizleri bir ömür boyu istikrarlı bir şekilde ibadetlerini yerine getiren, muntazaman namazını kılan, orucunu tutan ve diğer ibadetlerini yerine getiren kullarından eylesin.